Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün itibariyle dört yüz on beş abone olmuşuz. Gerçekten herkese teşekkür ederim. Nasıl bir anda bu kadar artık bilmiyorum ama ben dört yüz on beş abone özel iPad tanıtımı ve şu anda da aldığım altı tane mangayı göstereceğim. Haftaya da on tane aldığım manga geliyor. Onların açılışı olacak ki e, rafım doldu arkadaşlar. Rafımı da YouTube Shorts'a atacağım. Ne kadar dolduğunu göreceksiniz. İlk öncelikle Sana Saldırı Kayıp Kızların varyant kapaklı komik şeylerin bastığı iki cildin birleşimini gösteriyorum size. Hatta e, ilk cildini göstereyim. Arkadaşlar bende sadece doğum günü hediyesi olarak alınan birinci cilt vardı. Ben bunu aldım. E, gerçekten çok güzel. Baskı kalitesi falan arkadaşlar, gerçekten kağıt kalitesi oldukça güzel. E, yani hiç beklemediğim bir şekilde güzel çıktı. Çizim, annenin çizimleri biraz berbat. Ama onun dışında gerçekten güzel. E, hatta pardon, e, birinci baskı bu Garnet. Şimdi diğer mangalara geçelim. Blue Lock beş, altı, yedi. Şu an yediye kadar topladım. Herkes övüyor diye toplamaya başladım. Yoksa e, sekize kadar izlemiştim. Sadece animasyondan izlenmiyor. En sevdiğim kapak şu an beş. E, altıncı cilt ve yedinci cilt de var. Şöyle birazcık iç cilt kapakları, yani çizimlerini göstereyim. Yalnız bu çok ince. Yani yirmi dakikada biter yani, fazla ince geldi. Ee, size Blue Lock'ta sevdiğim bir şey göstereceğim. Hatta alma sebeplerimden birisi de bu. Ee, şöyle her kapakta böyle dedelerin olması hoşuma gidiyor. Ee, yani ne bileyim, böyle hoş geliyor bana. Şöyle bunu da içine göstereyim. Ve altıncı cilde bakalım. Şu an hala Hunter x Hunter izliyorum ama onun dışında başka animeler de izlediğim için bitmedi. Berserk iki. Hmm. Şöyle bir dakika. Şey sahne olmayan sahneleri göstermeye çalışıyorum. Sapık olmayan. Arkadaşlar zaten bahsetmeye gerek yok. Hepiniz nasıl bir anime olduğunu biliyoruz. Şöyle iç kapağını size göstereyim. Siyah beyaz yapılmış. E, bunu toplayamıyorum aslında ama dedim ki artık alayım yani. E, öyle aldım. Geç Gelen Bahar. Arkadaşlar bunu Kerem Ekmekçioğlu'da gördüm. Sonra dedim ki ben bunu alayım. Yani nasıl bir şey falan merak ettim. Gerçekten şu an okumadığım için bilmiyorum ama gel-, güzel gözüküyor. Şöyle iç cilt kapağını göstereyim sizlere. Ee, burada erkek karakter, burada da kız karakter var. Ee, cilde koyalım.
Bunu da okuyacağız. Arkadaşlar, yakın zamanda maraton videosu gelecek. Ee, telefonum sıfırlandığı için diğer maraton videosu gittiği için tekrardan bir maraton videosu çekeceğim. Şu şekilde çizimlerine bakabilirsiniz. Sanırsam boksla alakalı. Ee, şey orayı görmediniz. Şu anlık altı cilt, e, sadece altı manga aldım. Ben daha fazla aldım diye biliyordum da e, böyleymiş. Yani bu ayı iki part şeklinde çekeceğim. E, bir altı manga bir de on manga. Yani bu ay total on altı manga almış oldum. E, iPad videosunu çektikten sonra belki yeni aldığım mouse videosu da bu kanala gelecek. E, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.